Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben dedemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallarken. Dedem düştü beşikten, ben atladım eşikten. Nenem aldı maşayı, dolaştım dört köşeyi. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, altı ay bir güz gittim. Bir de döndüm baktım ki bir arpa boyu yol gittim. Masal masal matatar, işte size duyulmadık bir masal. Bir ormanda tek başına sürekli odun toplayan bir oduncu yaşarmış. Bu oduncu ormanı bir baştan bir başa dolaşır, sürekli kırılmış, eskimiş, kurumuş odunları toplarmış ve oduncu ormandaki her şeyden haberdarmış. Yerde yürüyen solucandan, tırtıldan, salyangozdan, gökte uçan kuşlardan, kartallardan, güvercinlerden, hatta hatta ormanda pırıl pırıl dolaşan tilkiden bile haberdarmış. Bu oduncu o kadar iyi bir insanmış, o kadar iyi bir insanmış ki ormanda hiçbir yeşil ağaca, hiçbir genç ağaca dokunmazmış. Hatta ve hatta ormanda yaşlanan, kuruyan, sökülen ağaçların yerine yeni ağaçlar dikermiş. Ve ormanda kırılmış, kurumuş ağaçları toplar, bununla kendine geçimini sağlarmış. Evet, günlerden bir gün evinin bahçesinde bizim oduncu almış eline baltayı, odunlarını keserken birden ormandaki tilki nefes nefese oduncunun yanına gelmiş koşa koşa. Aman oduncu, ocağına düştüm. Ne olur bana yardım et. Avcılar beni kovalıyor. Beni öldürecekler. Beni yaralayacaklar. Beni avlayacaklar demiş. Bizim oduncu, hmm, tamam ben sana yardım edeceğim. Hadi evime gir, odamda yatağın altına gir demiş. Orada saklan, seni kimse bulamaz demiş. Sonra tilki hemen koşa koşa eve girmiş ve bizim oduncu tekrar başlamış odunları küt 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 kesmeye. Oduncu iştahla odunlarını keserken oradan avcılar koşa koşa gelmişler. Hey oduncu, kolay gelsin. Buradan biraz önce bizim avlamaya çalıştığımız bir tilki geçti, gördün mü demişler. Bizim oduncu, ha tilki mi geçti? Görmedim, görmedim. Sizin aradığınız tilkiyi ben bilmiyorum, bilmiyorum diyerekten dili ayrı konuşmuş, eli ayrı konuşmuş ve Oduncunun işaretini avcılar anlamamışlar ve onlar yollarına devam etmişler. O arada bizim oduncu almış yine baltasını eline, odununu kesmeye devam ederken tilki bir anda evden çıkmış, koşa koşa gitmeye başlamış. Sonra bizim oduncu, hey tilki kardeş, tilki kardeş, nereye gidiyorsun böyle? Bir teşekkür bile etmedin. Ben senin canını korudum demiş. Tilki şöyle dönmüş arkasına, bakmış oduncuya. Ben sana teşekkür ederdim. Hatta ve hatta bir ömür boyu duacın olurdum ama demiş. Senin elin ayrı konuştu, dilin ayrı konuştu demiş. Gökten üç elma düştü. Biri masalı dinleyenlerin başına, biri masalı anlatanın başına, biri de masalın kahramanlarının başına. Teşekkür ederim.